Selam arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Bugün Emrecan'la pes 2021 kapışma ligine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emrecan hoş geldin.
Hoş bulmadık.
Arkadaşlar Emrecan'ın morali bozuk. Eğer nedenini bilmiyorsanız mutlaka onun kanalında çektiğimiz PES videosunu izleyin. Arkadaşlar videonun başındayken mutlaka videoma like atın.
Belki yayınlamamış olabilirim.
Yayınlamak zorunda. Yayınlamadılarsa arkadaşlar.
Ama elektrik gitmiş de olabilir.
Arkadaşlar maçı 8-2 kazandım, o zaman burada da söyleyeyim. 3 puanla haneme her türlü yazdırdım. Eğer Discord sunucuma katılmadıysanız mutlaka videonun başındayken katılın.
Arkadaşlar önemli olan skor değil.
Haydi.
Aynen. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Önemli olan skor değil arkadaşlar. Önemli olan 3 puan. Bunu da söyleyelim burada tekrardan.
Evet. Keşke daha fazla puan alsaydım. 4 artı gole daha fazla puan mı yazsak acaba?
Ya.
Evet, hadi maça geçelim. Arkadaşlar kadrolarımız bu şekilde. Aa, kaleci birazcık üzdü beni. Kaleci ne yaptın oğlum ya? De Gea seviyorum seni. Seviyorum seni. Emrecan'ın kadrosu da tabii ki de güçlendirilmiş. Bir tık daha iyi ama bizim kadromuz daha güçlü tabii ki de. Kadromuz bu. Sanırım bir değişiklik yapmayacağım. Mbappe'yi sahada oynatıyorum. Salah'ın kondisyonu bozuk çünkü.
Mbappe değil, Mbappe.
Mbappe evet. Vales Mbappe'ye Mbappe dedi. Sanırım yapacağımız hiçbir şey yok. Kadromdan şu an gayet memnunum. İnşallah beni bugün üzmezler. Haydi maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar 90 bin kişilik Nou Camp stadındayız.
Evening.
Bakalım bugün taraftarımızın önünde Emrecan'a karşı nasıl bir oyun ortaya koyacağız.
Crowded down tonight for a much
Takımımı seviyorum.
Ya stad olmayan takıma karşı maç yapıyoruz işte.
team. The roads outside of the stadium have been
Oğlum işte stadyumumuz Nou Camp.
Barcelona değil mi bura?
The car parks are full.
Ne Barcelona'sı birader? Sensin lan Barcelona.
There is a torrent of humankind making its way from the nearby station,
Oğlum.
Ben de.
and we expect
Ah!
Ramos diktim. Kareye bastım.
filled.
Al işte bu.
Oğlum ya.
Luis Alberto.
Atmosphere, great expectation.
Alberto. Seri çıkalım. Golümüzü atalım. Verdi orada Casemiro. Casemiro tekrar Alberto'ya verdi. Alberto şu anda gidiyor. Mbappe'ye verdi.
One of the best known, perhaps the best known of all.
Mbappe. Mbappe. Ya ama içeriden.
Oy! De Gea muhteşem kurtarış. Emrecan hızlı başladı, ilginç.
Stop from the keeper.
Şimdi konsantre olacağız ve bu maçı alacağız arkadaşlar.
Mbappe didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
Hırs yaptım oğlum sana.
Aha.
Seversin.
Hayır, şu golü bir daha yemeyelim abi. O gol bir kere olmalı. Sadece bir kere de kalmalı abi.
Çok iyi ama.
By quite a way.
<laughs>
Çok iyiydi ama o.
It was more possible
Aha.
Lan.
than probable, and the outcome
Hah.
Ramos al onu.
ended up, Peter.
Adam.
Ronaldo sıyrıldı aradan. Verdi de pasını şimdi Mane. Mane bizim yeni oyuncularımızdan. Attı çalımına. Mane vurdu.
Oha.
Kaleci o neydi lan?
Voleybol oynuyormuş gibi.
Harbiden ha.
Oh, the ball's come loose.
Hector Bellerin verdi. Oğlum çok kötü pas. Ben oraya vermedim.
Mbappe indir oğlum onu. İşte bu.
Aha.
Nereye indirdin lan?
Lan neredesin takım?
Alberto. Verdi orada Ronaldo'ya. Ronaldo Neymar'ı gördü orada.
Faul ya.
Neymar.
It's Neymar.
Faul.
Just brushed off the ball there. Ronaldo.
Birader niye başlamadım birader?
Ya oğlum durdurmayı bastım.
He gets the needs to be very careful now.
Birader niye başlamadım birader?
Just needs to find
Ver şuraya.
Aha.
the control button on his aggression before support.
Alaba. Verdi aşağı Davies. Alphonso Davies. Verdi orada şimdi Mbappe. Mbappe.
Pique yedi resmen. Riske girmiyoruz artık bu tarz pozisyonlarda bildiğiniz üzere arkadaşlar.
Too close
Dikiyoruz. Geçitmezsin sen onu. Xavi'sin sen.
Al.
Ronaldo finds himself eased off the ball.
Yok. Topa müdahale. Şimdi Cristiano Ronaldo'nun önüne doğru ama Ramos'ta kalacak. Ramos'ta kaldı.
Played forward.
Alberto.
Helal Tierney. Verdi de pasını.
To be better than that.
Ulan ne Ramos'muş birader ya.
Ramos iyi ya bugün. Mbappe indir oğlum onu.
Way.
Pique varken.
Casemiro verdi Neymar'a. Neymar verdi orada De Jong'a. De Jong da verdi Mbappe. Mbappe.
Mbappe gets the better man.
Mbappe. Mbappe pasını verdi. Ronaldo bir şey olsun.
Aa.
Mucize olsun.
Artık şanstan yardım istiyor Emrecan. Aa geçmedi.
Neymar.
Geçmez. Ama abi onun önünde de kalmasın artık.
Geçer geçer.
Somewhere, but they'll have to go again.
Ronaldo. Faul yok mu hoca?
Ramos.
Neymar.
Neymar!
Abi önünde kalıyor. Şu önünde kalmaları bir çözüm bulmamız lazım.
Save. Neymar sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, this wasn't a
Arnold ön direğe doğru gönderdi. Casemiro arkaya pasını verdi. De Jong. Gerizekalı.
Ne gerizekalı oğlum. Estetik vuruş yaptı adam orada.
That was by any standard.
Ne işime yaradı?
Well, it's certainly an acrobatic effort.
Ya birader bırak bu işleri ya.
I mean, it was probably the best option for him, but
Ramos indir oğlum onu.
Çok iyi.
never easy to
Şimdi Mane. Havadan.
Alaba.
pass.
Arnold ver onu oradan geçsin ya.
Çok iyi.
Needed a better pass there.
Pes çözeceğiz ya.
Verdik pasımızı. Ooo nasıl? Ye onu.
De Jong verdi Casemiro.
Aha.
Casemiro down by lack of accuracy.
Çok iyi. Çok iyi. Bir daha çok iyi. Bir daha çok iyi. O da Meyang atamadı. İnanılmaz gol kaçırdık. Çok iyi oynadık.
Good effort first time.
Olmadı. Sürseydim keşke ya.
Terse gel şu anda topu uzaklaştırıyoruz.
That first time, he showed some good confidence.
Neymar var. Neymar. Tut oğlum. Arnold verdi arkaya.
Oh be biliyordum ya.
Ronaldo koştu oraya. Ama alamadı. Alphonso Davies.
Davis.
Davies. Davies. Verdi pasını şimdi De Jong. De Jong tekrar Davies'e. Oha De Jong'u tuttu hocam. Kaçmıştı ya.
Ya bırak Allah aşkına ya.
It's been intercepted, and that will come to
Şimdi Mbappe'ye doğru çok iyi bir top.
available out wide.
Abi iyi tuttu orayı. Oh büyük bir hata. Abi gelmedi.
Yok oğlum, hata falan yok. Hata falan yok. Pique'ye bak ya.
Pique çok rahat bir top.
Played, he saw that coming.
Ya abi daha ne kadar yavaş vereceksin?
Tut onu. İşte bu. Neymar. Ver Ronaldo'ya. Ronaldo gücünü göster. Ronaldo. Artık koy vurmam. Eğer ben koysaydım alırdım biliyorsun değil mi?
<laughs> Güzel savunma yaptık arkadaşlar. Açık vermedik. Onu zorladık orada.
Arnold arkaya doğru gönderiyor.
Here at all. Quality of the save.
Casemiro sektirdi olmadı.
Çok iyi.
Luis Alberto. Ver Arnold'a.
Vay arkadaş ya.
İşte bu. Alexander Arnold.
That the plan to try game going.
Arnold ortaya çekti. Mbappe. Ya oğlum kafan vuruyor.
Massively!
Şu baskıdan kurtulmamız lazım. Çok iyi bir üstün bir oyun ortaya koyamıyoruz.
Marvelously behind.
Ama döndürürüz bu maçı.
Why we all say
Hadi bakalım.
Ramos hadi indir oğlum onu.
Çok iyisin Ronaldo be.
Önlü arkalı baskı yapıyoruz, indiremiyoruz ya.
De Bruyne.
Aha hocam ama.
Ben de.
Ronaldo.
Oho.
Arnold. De Jong'u verdik orada. De Jong. Verdi orada Neymar'a.
Al onu.
Neymar.
Hah.
Good challenge. He just stood firm. Mbappe.
Ama abi hareketlenmeniz lazım. Takım kendinize gelin ha.
It's a loose ball.
Alırım onu.
And here's Cristiano Ronaldo.
Kim var? Hah. Faul faul.
Mbappe verdi ne?
That's a foul.
Topa vurdum sen yapmışsın bak.
Decision for the referee.
Nasıl ben yaptım ya? Ay sen salak mısın? Topa ben vurdum.
Hocaya salak dedi. Sarı kart alalım mı?
Ya kes hocan gibi senin.
Aa! Al!
Birader ne ağlıyorsun? Verdik. Çok kötü bir top. Abi Aubameyang kendine gel ya.
Arnold verdi Alberto.
They should have better there.
Alberto verdi Neymar'a. Neymar verdi orada.
The idea was right.
Faul.
The delivery wasn't.
<laughs>
Allah Allah.
They can revisit that further on.
Allah Allah. Oğlum şu Mane'ye top atamıyorum ben.
Sit out.
Verdi Luis Alberto. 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 Gördük orada Mbappe'yi. Mbappe verdi Neymar'a.
Good ball. Mbappe back.
<laughs> Mane verdi bu sefer Ronaldo'ya. Ronaldo da verdi Aubameyang ama gelmiyor.
Bir gelecek gol atacak ha.
Davies. Well there, alert.
Oğlum benim kaleye gelmişliğim var da.
Oy! Mbappe! Gol olsun bizim olsun.
Hey!
Bunlar kötü şutlar abi. Sıyrıldı Mane oradan.
Abi.
Sure, he needed to play quite as much as he did then.
Mane verdi de pası Ronaldo'ya. Ronaldo attı
A couple of his
Hiçbir şey olmaz.
çalımı.
teammates were
Ama abi Ramos
Ne çalım
annoyed.
Ronaldo'dan daha çok hızlanıyor.
Senin Ramos'u gördük daha deminki maç.
Luis Alberto.
Bir de Ronaldo top piston kaç bari?
He gets past his man.
Ne işe yaradı şimdi ya?
Luis Alberto.
Abi.
Aha.
Verdim.
Oh, real.
Vur Mbappe!
Oh DS muhteşemsin. Verdim gerizekalı basmamış.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Pasa bastım basmamış.
What can I say?
Bunlar bir tek bende oluyor gol ya.
Truly wonderful goalkeeper.
İyi yemedik ha. Aman. Kaleci çok iyi.
Artık atalım ama dakika 40 oldu.
De Gea lay claim to that.
Sabahtan beri atak yapıyoruz, artık atalım ya. Burası sıkıntı.
Oo!
Cristiano Ronaldo.
Sıkıntı. Bu atak gol olabilirdi.
This looks going for a reckless challenge there.
Hocam ver kırmızı.
Bu atak gol olabilirdi. Sıkıntı.
Sarı verdi Allah senin gibi hocayı. Verdik pasımızı Mane'ye, çok iyi top.
Mane.
Mane yaptı ortayı.
Now it's Mane.
Çok kötü orta, Allah'ım
Ter Stegen.
Ter Stegen
yarabbim ya.
Uzaklaştırıyor şu anda topu.
is there to take.
Mbappe'ye doğru Xavi indirdi.
Helal Xavi be.
Well positioned to make that interception.
Hayır. Hop.
Oh, found him in space.
Vur.
Pas. Tut lan tut.
Ya hayır
Senden.
Very careless, and I leave it
ya.
Güzel.
at that.
Dakikalar 42'ye giriyoruz şu anda.
Haydi Pique indir onu.
Deplasmanda baskı yapıyoruz ama atıp bir gelecek atacak diye moralimizi bozuyoruz.
Need to do better now to waste the chance.
Bozmayalım. Biz atacağız çünkü. Verdi Mbappe. Mbappe. Ronaldo'yu arka hata yapar.
O hatalardan sıkıldım abi, yeter.
Berry tries to get it forward quickly.
Ver o topu o zaman.
Dokun Xavi ya, dokun ya. O ne?
Mbappe. Bomboş.
Looking to break out here.
Mbappe.
Helal be.
What a run!
Aa!
Whistle's gone, that's a foul.
Nasıl hocam?
Neymar.
This certainly fits the bill.
Neymar.
Oo!
Aa! Ya! Ne oldu ya?
<laughs>
It's out in the nick of time.
Ne oldu?
We sit forward.
Nasıl yani ya?
İnanılır gibi değil.
Neymar with a long pass.
Aha.
And he's onside.
Ya yani ya nasıl yani ya?
Oo!
This could be the final action of the first half.
Uzaklaştırın oğlum. Lan.
Ya nasıl yani ya?
Tierney battles to win it back.
Ah lan. Ne maç be! Atamadı Emrecan onu.
That is the half-time whistle.
Çok bariz bir üstün oyun ortaya koyuyor hem de.
Another team has broken through, but certainly not for the want of trying.
Ben lan diye keşke değişiklik yapsaydım, neyse. Arkadaşlar bu durumu artık değiştirmemiz gerekiyor.
Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break. 0.
Yok artık ya.
Helal lan Albert.
So we're just settling back into this second half.
Aha. Koş hadi.
İzin vermeyeceğim kardeşim sana.
Abi Luis Alberto nasıl Mane'den daha hızlı?
Controlled game so far. Can that change now?
Ah.
He's through now. It's
Ya çık!
Aha.
Çık!
Mbappe! It's broken loose.
Ramos niye burada?
Ramos niye orada? Oha, ultra hata çıkmışsın.
Allah Allah.
Mane.
Yanlış yaptım.
Çok iyi.
Mbappe.
Ay seni kontrolüne sıçayım ya. Ya ne yapayım ha? Faul al ya.
Beautifully done.
Arkadaş ne yapayım orada? Gerizekalı kontrol yaptı ya.
It's a very good battle there. Terrific to watch. Cristiano Ronaldo. He's got away.
Ya artık. Oo! Ya sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
That's
İnsan gibi oynasana birader, biz kontrol yiyince kayıyor muyuz?
Gol atayım lan.
Ana ben değişiklik yapacağım ya. Bir değişiklik yaptık arkadaşlar.
to get him changes he has been expecting.
Mbappe ileri aldım Aubameyang'ı çıkartarak. Bugün iyi bir oyun ortaya koyamadık çünkü Aubameyang'la. Onu düzeltmemiz lazım.
Neymar.
He's given the answer.
Neymar sür oğlum. Haydi beyler ya.
Ağla birader.
Neymar foul.
Ne oldu? He ne oldu?
Yeah, we guessed that
Vur lan kaleye.
Sen buradan bu golü hak ettin ya.
scenario could take place because he's up against
Hak ettin sen buradaki golü.
Aynen.
pace.
En son böyle deyip pas vermiştin. <laughs> Aa vuracak manyağa bak. Vur lan. Oha. Fena değildi, fena değildi. Respect abi.
Comfortable save for the keeper. I saw his run-up.
Ver şöyle. Sakin toplar. Çok iyi. Abi Salah ne yapıyor ya? Delireceğim. Aha.
Oraya niye atıyorsun ki?
Good idea, just poorly executed.
Harika bir top.
Chance!
Ne alabaymış birader ya.
Oh, super tackle. They were outnumbered
Bir gol artık bulalım şu golü ya.
Ah.
De Jong.
that had to be spot on, and
Verdi.
Çok iyi. Harika.
And the through ball is intercepted.
O ne ya?
Now it's Cristiano Ronaldo. Xavi.
Oo!
Xavi! Sergio Ramos can get it clear.
Senin ben.
And here's the chance to counter. Luis Alberto. He's got away.
Çok iyi. Haydi Mane. Verdi o da. Ronaldo'nun arkada da bir faul var.
Ball.
<clears throat> İşte bu.
O ne abi?
Faul yok oğlum. Kaymadım.
No.
Kaymadım bile oraya.
Sergio Ramos simply had to make that count, and he did it with
Aynen kaymadın ha.
Kırmızısı var oğlum orada.
some authority too.
Faul yoksa kırmızı yer.
Wonderful.
Çok iyi.
Mbappe.
Abi Ronaldo her defasında defansın arkasında kaldı ya.
Sergio Ramos
Ver. İnanılır gibi değil abi.
gets good distance on it. Chance to shoot.
Allah. Yeter lan. Oh be!
Ya.
Sonunda Mbappe be! Şeytanın bacağını kırıyor Mbappe. Karambol çıkartmadık. Sonunda çıkartmadık defanstan. Sabahtan beri şu verkaçları verkaçları. Duvar paslarının hiçbirisini başarılı yapamadım. Şurada da başarısızdı. Ama bu sefer defans hata yaptı. O Alaba sonunda hata yaptı. Sabahtan beri engelliyor beni ya.
That's a crack.
Hak ettin mi maçı?
Şu an maç senin hakkın kardeşim. Biz her zaman hakkını veririz.
He's just gone and reminded us yet again of what a threat he poses.
Ama bakalım bu gene de kazanmak istemediğimiz anlamına gelmiyor tabii ki. Aha, o aldın ya Ronaldo'cum yavrum benim hadi.
Good interception. Lewis.
Ay! Senin ben
Oh, that is asking for trouble.
çok iyisin sen.
Ya Ronaldo.
Hatanı telafi ettin oğlum, bravo sana.
Tierney drives it forward.
Ver şimdi Ronaldo'nun koşu yoluna çıkartma oğlum.
Ronaldo provides an outlet.
Niye dışarı falso veriyorsun?
No, that is pretty much the end of that.
Ah! Güzel tahmin ettik. Ronaldo! Direkten döndü, inanılır gibi değil.
Rescue.
İnanılmaz bir şut, böyle bir şut olamaz.
Fist it clear. And it's been taken straight back.
Senin verdiğin pasın. Aha.
Neymar gets it back. Well, the ball's come loose and the chase is on.
Ay senin ya.
Demiro.
Of.
Driving on now. What can they conjure from here?
Güzel.
Piqué positions himself well and cuts it out.
Foul.
Mbappe.
Mbappe. Ya.
Mane.
Abi nereye Mbappe'cim, nereye, ne olur ya.
Well, while the temptation's always there, Peter, I think it would be ill-advised of them to try settle for what they've got.
Hadi Ter Stegen ya. Hadi ya.
Verdik şimdi. Hector Bellerin de verdi. Muhammed Salah havadan gönderdi.
They have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Geçersek çok büyük tehlike yaparız. Salah'ın önünde kalırsa daha büyük tehlike yaparız. Muhammed Salah atamadı. İnanamıyorum.
Oh, and that should have been two.
Çok bastın.
Oh, and a real chance to play on the pressure, and they'll be desperate to get another.
Kaleye bulsa goldü ki. Ver.
Oh, he's made sure
Ya hocam devam ettir
Ne oldu ben mi yaptım?
get free.
ya.
Abi devam ettir ya. Avantaj denen bir şey var ya. Mantığını soktum pesi.
Bir de topa kayıyoruz yani. Sarı kart da vermedi. Hiçbir şey vermedi.
Neymar. Verdi o da Ronaldo'ya.
Geçirtmeyin. Geçirtmeyin onu.
Ronaldo.
And here's Cristiano.
Faul.
Hayır ya. Hayır ya. Ah.
Sonunda be. Sonunda aradığımız golü bulduk be.
Ay çok kötü bir yer. Resmen penaltı gibi ya.
Really is a finish of the highest order.
Oh. Sonunda be.
Do not write them off.
Daha deminki direklere acayip koydu bana ya.
They come.
Oyuncu değişikliği abi. 80'e giriyoruz.
Expertly, nicely done.
Olmaz bu. Değişikliklerimizi yaptık. 80'e girerken maç gerçekten çok çekişmeli bir şekilde ilerliyor.
Fans taking this chance to turn to their benches.
Bakalım neler olacak şu saatten sonra ama Salah'ın aşağı baktığı için kondisyonu.
Double change then. Has certainly made things interesting.
Listen, with the momentum that goal gives them now, they may well push for a winner before the 90 minutes is up.
Görmüştük ama yetmedi.
Players don't like extra time, believe me. Mbappe.
Çok iyisin be.
Cristiano Ronaldo.
Sergio Ramos çok iyi verdi.
Look, this can still go either way.
Şimdi Dybala'nın önüne, Dybala bomboş.
It might be 7-1 late, but there's still time for some left.
Verdi pasını Marquinhos'a. Marquinhos çok ağır kaldı. Aldı. Aldı, helal lan. Abi De Bruyne.
Challenge, he just wasn't firm.
Ya.
Ağzına sıçayım, iptal ettim.
Sit.
İptal ettim. Keşke vursaydım.
Marquinhos'a gol mü atacaktın oradan?
Evet abi, Marquinhos'a geldiği için zaten şut çekmedim. Nereye o ortaya? Nereye ya?
Concentration levels are very good.
Haydi beyler. Mucize arıyoruz.
And so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Çok iyi.
And now the breakaway.
Onu be.
Yemedi daha.
Of!
Save, absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Al onu. Yani sen harikasın abi.
Great strength, too strong for his opponent. That has put a stop to that.
Hayır ya. Pas verse goldü Allah'tan mı?
İşte abi Marquinhos'un böyle vuracağını biliyorum.
Niye yukarı pas vermedin?
Save.
E kapattın.
Intensity is great, but
Hadi Salah indir oğlum son dakikalar ya.
Marquinhos'un o top hadi.
have to make it count.
Lan böyle bir sekme yok.
Ya Ronaldo yoruldu abi ya.
Forward it goes.
Benimki öldü.
Ya Allah Allah, dağıldık.
Barella son dakikalar.
Plays it forward.
Salah.
Helal. Hayır.
Ball's loose. Who's getting there?
Oh.
Ya.
Çok iyi.
Griezmann.
Ne oluyor ya?
Çok iyisin.
İşte bu.
He's on.
Senin verdiğin pası sıçayım.
It's a great ball.
Aa! Abi hayır.
<laughs>
Organising this.
92. dakika olacak iş mi?
Salah. İki Salah karşı karşıya, bizim Salah'ımız daha iyi tabii ki. Geçti onu. Faul ver. Faul ver hoca. Faul ver. Vermedi.
Geçti abi, avantajı geçti.
Picks a bearing, plays it forward.
Allah kahretsin, 3 puan gitti ya.
I think the
İkinci yarı çok iyi topladım takımı ama yetmedi.
we are in for extra time.
Uzatmalara gidiyoruz abi. Yetmedi abi, o son pozisyonu atamadı Dybala.
What it was for a winning goal, and it always lacked that spark.
İnanamıyorum.
So to clarify, extra time will follow.
Oha!
And we are already underway.
Barella. Salah.
Ya niye topuk veriyorsun birader?
Verdi şimdi Luis Alberto. Luis Alberto.
Dashing forward at pace.
Yukarı gördü Cristiano Ronaldo.
Well weighted.
Faul verir misin?
Kalk. Çok muhteşem bir savunma yapıyoruz halen daha.
Griezmann. And it's Cristiano Ronaldo.
Çok iyi çıktık oradan da. Verdik de pasımızı. Araya çok iyi bir top.
Marquinhos.
Dybala atamadı.
Ramos.
Ronaldo indirdi. Griezmann. Ne olur. Offside.
It's offside.
İnanamıyorum, offside'a bak. Neler yapıyoruz? Lütfen takım.
Has he picked him out?
Ya abi Griezmann ya, yapma ya.
Ver tersi gene aşağı.
That's a real chance miss.
Barella. Verdi orada Salah.
We could
Salah.
Çok iyi be.
Olmadı.
in which goal is the
Busquets. Verdi orada Alberto'ya.
Çok iyi.
Alexander Arnold. Verdi orada Salah. Salah.
Played forward.
Verdi orada Ronaldo'ya geçmedi.
Timely intervention.
Of. Hayır ya.
Mohamed Salah tries to get it forward.
Arnold. Verdi Busquets'e. Busquets Salah verdi. Salah Ronaldo.
Oh, well intercepted.
Sergio Ramos sen dünyanın en iyi stoperi falansın abi şu an.
Really alert to the danger.
Aradan gördük Ronaldo'yu.
Just needed a better final ball.
Ronaldo gitti. Ronaldo baktı. Oh!
Hep aynı goller olmaz Mervan.
Somehow he managed.
Ronaldo ne yaptın? Vurdu plaseye atamadı, inanılır gibi değil.
Or kicked by the keeper. Been intercepted. Griezmann.
Destek yok, destek yok, destek nerede?
Mohamed Salah.
Ah.
Alaba goes looking. A real chance.
Geçmez.
Şimdi Ronaldo'yu burada gördük. Ronaldo alır topu. Alır.
Offside.
Forward it goes.
Offside ne koşturuyorsun? İt hakem.
Ronaldo is flagged offside.
<laughs> Abi Ronaldo falan çok yoruldu. Zlatan'ımız yedeklerde bile değil. Keşke olsa da alsaydık. Zlatan bitirirdi Ronaldo'nun kaçırdığı pozisyonu. Çok iyi.
Cristiano Ronaldo really
Ah.
Faul.
got caught in a trap there.
Hayır abi ya. Topa müdahale ya. Of.
And that's the end of that. It all started well enough.
Ya nereye pas?
Faul.
Kalk.
Just brushed off the ball there.
Hoca bitir.
Ronaldo. Ağzını sıçayım.
Chance to play.
Düzgün driblingi yapsak Allah'ım delireceğim abi.
Then who's going to get there? Extra time.
Hayır abi, gol atmak zorundayız. Ha, son bir oyun değişikliği yapabilir miyim diye bakacağım ama yok, yedeklerimde kimse kalmamış.
Plenty of potential for a final twist in this game.
İkinci yarıya başladık abi. Uzatmaların ikinci yarısı.
We're off for the final.
İki tarafta galibiyeti istiyor. Penaltıları istemiyorum abi ben.
They have given it everything. It's been grueling.
Şimdi Cristiano Ronaldo verdi Marquinhos'a.
Will be at the very end.
Marquinhos verdi Muhammed Salah. Muhammed Salah baktı.
And here's Mohamed Salah.
Ne yapıyor abi? Sallanıyor bir debeleniyor. Ne yapıyor Salah?
Finish. It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a
Hakem zannettim ben onu ya.
Şimdi Jordi Alba yeni girdi o da oyuna. Geçmedi. Griezmann önünde kaldı. Verdi Ronaldo. Oo! Ya geçemedik abi. Geçemedik abi. İnanamıyorum.
Crucial block in there.
Sakin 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 sakin. Çıktı çıktı.
Ya.
Good throw at all there.
Hadi abi lütfen takım.
Give away possession cheaply.
Oha.
Luis Alberto gets into
Offside.
Yok.
the right position to intercept.
Yaptı.
Davis tries to clear.
Neredesin abi? Neredesin?
Danger averted for now.
Bir out lazım bize yoksa.
Well, try as they might, they just couldn't get into the
Aldın lan.
Hoca durdur oyunu ya.
Of.
Ver.
And it's Dybala. Griezmann.
Ya verdiğin pası Griezmann'dan nefret ediyorum abi.
Thomas Dybala just bludgeoned away.
Asla benim oyun yapıma uygun bir oyuncu değil Griezmann.
Çarpılırsın lan.
Griezmann.
Çünkü Griezmann'ı ters köşede oynatıyorsun çünkü sen.
<laughs> Ya şuna bakarız.
Goal at his mercy, and somehow he's missed it.
Sağlak değil mi oğlum Griezmann?
Saçmalama sol.
Cristiano Ronaldo. He's pinged one through.
Sağla!
Has a hit!
Yok abi 115 oldu dakikalar ya.
Oh, what a wonderful stop!
İnanamıyorum.
Well, you can't ask for much more than that.
Bu maçta gerçekten her şeyi yaptık kazanmak için arkadaşlar.
A difficult moment he simply had to deal with.
Onu ben yaptım da.
Kaleci sakin.
Onu ben yaptım da.
Save, he got a decent fist on that. They are right into last chance territory.
Ne yaptın oğlum? İlk yarıdan sonra hiçbir şey yapmadın sen.
And here's Cristiano Ronaldo. He's left his man. Shoot!
Yok yok.
Hadi abi sakin.
Kaleye
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late score here.
Ver şunu. Davis'e bak birader. Dakika olmuş 120, hala it gibi koşuyor ya. <laughs>
çok iyi ya.
Griezmann.
Allah.
Marquinhos. The ball forward.
Ya nokta kadar bastı mı yemin ederim. Nokta kadar bastım. Yemin ederim.
Separable.
Şut attı herif.
They have penalty.
Yemin ederim ya. Allah kahretmesin. 1 puana kaldık ya.
Penaltılara gittik.
Grueling game. You don't want to
1 puan için kapışacağız.
Gel taş kağıt makas yapak daha iyi.
Ya <laughs> İnanamıyorum ya.
or fear of appearing weak.
Abi ben penaltılarda çok şanssızım.
Can't let fatigue.
Ben de Allah çarpsın ben de.
Ümit'e karşı bir gol bile atamadım penaltılarda.
Ronaldo first line.
Haydi Ronaldo. Haydi Ronaldo. Ronaldo ters köşe.
He puts the one.
Hayret. Hayret yani gol attım. Çok fena bir maç oldu.
Brilliant keeper Eyes on the prize.
Ortaya vurmak yasak diye bir kural. Ben senden mi koydum, Ümit'le mi koydum?
Ben de koymadım.
Coolly done.
Ortaya atmak yasak dedik biz Ümit'le.
Ha ben neydi o? Ben neydi lan herhalde?
Senle miydi ha? O geçerli değil mi hala?
Aynen. Aynen ama bir şey diyeceğim, maçta değil yani. Bu penaltı uzatmalara gidince böyle yani, anladın mı burada?
Tamam hadi. Ya uyguluyoruz yani, haberin olsun.
Tamam tamam.
Dybala, Dybala bir kere daha ters köşe.
Ama maçta olursa öyle olmuyor. Maçta olursa öyle değil.
Eskiden PlayStation kafelerde böyle bir kuralımız vardı çünkü arkadaşlar. O yüzden uyguluyoruz. Bakalım nereye atacak. Cristiano Ronaldo geldi. Aynı köşeye attı abi.
Keeper's got Times never
2-2. Kaçırmadık henüz.
Ama şimdi kaçıracaksın Mervan.
Ben de öyle hissediyorum ya.
third man in the queue.
Çünkü Griezmann'la sen anca sağ tarafa vurursun.
Sol atmış zaten Griezmann.
Great stop. He was denied him.
Tatsız abi.
Oh, that's a super save from the keeper.
Çok tatsız. 3 puanı zaten kaçırmışım. Bakalım Salah nereye atacak.
İşte bu.
Aa, inanamıyorum ya.
İşte bu. Kaçırırsa bitiyor.
Kim vuruyor? Salah. Kesin kaçırdı.
This one.
Muhammed Salah geldi. Baktı Muhammed Salah ters köşeye, güzel. 3-3 ama gerideyiz.
Atarsan
Bunu tutmak zorundayım sanırım.
Guess what?
Bakalım nereye atacak Barella.
Fourth.
Oo işte bu De Gea kurtardı. De Gea kurtardı.
Brilliantly to keep
Beraberliği bir kere daha sağladık.
second.
Kevin De Bruyne geliyor. Kevin De Bruyne gerildi geldi. Baktı vurdu ters köşeye. Tutarsak biter Allah'ım hadi. Tutarsak biter Emrecan, gergin gözlerinden görebiliyorum. <laughs> Luis Alberto.
İşte bu.
Ah, ters köşe yaptı. Ters köşe yaptı.
<laughs> Oğlum ne gergin bir maç oldu ya.
İnanılmaz. Abi Marquinhos bugün beni mahvetti ya. Bugün beni mahvetti. Bitirdi beni Marquinhos.
İşte bu.
Keeper's read that beautifully.
İnanılmaz.
Alexander Arnold. Mervan'ın baş belası Alexander Arnold. Alex.
Aa işte bu. <laughs> Böyle bir maç yok. Böyle bir maç yok. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Jordi Alba. Ne olur at oğlum. Ulan. Hadi oğlum.
İşte bu. İşte bu, atarsak bitiyor. Harbiden böyle bir maç yok. Alphonso Davies yorulmayan adam.
İyiymiş.
Davies yorulmayan adam bitiriyor maçı. Sonunda.
What a grueling game that went all the way.
Sonunda.
The winner is decided
Sonunda.
Çok kötü maç oldu ya.
on
Güzel, çok güzel maçtı. Bu arada kesinlikle laf yok.
Abi bir şey diyeceğim.
way to lose.
Bak ilk yarıyı ben, ikinci yarı sen hak ettin. Uzatmalarda da aynı ikimiz hak ettik.
Oh, this is
Penaltılarda zaten birebir gitti. Çok garip bir maçtı yani.
as the hero now.
Ay inanılmaz bir maç. İnanılmaz kafa kafaya gittik.
Horrible experience.
İnanamıyorum ya. Ha bir de bingosu var bu işin abi. Çok kötü.
Şimdi bingo'ya.
O zaman bingoya geçelim. Arkadaşlar takımımı karıştırdım. Ben Ronaldo'yu koruyorum. Ronaldo son zamanlarda çok formunda, o yüzden Ronaldo'yu koruyacağım. O da sol forvette. Maalesef ki Emrecan söyleyecek bir isim ve onu sileceğiz. Evet Emrecan.
Ya sağ stoper, ya sağ açık, ya da sağ bek demek istiyorum. Şimdiden bir ses sağ bekliyor. Sağ bek.
Okey.
Kim?
<laughs> Çok kötü değil. Çok kötü değil. Çünkü yedeği olduğu için çok kötü değil. Hector Bellerin abi. Değiştirmemişim Hector Bellerin'i.
Diğeri kim? Sağ açıkta, sağ orta sahada kim vardı?
Sağ açıkta De Bruyne vardı.
Mesela.
Sağ stoperde Xavi vardı. Xavi'de çok korktum.
Xavi gitse çok sevinirdim ya.
Xavi'den çok korktum arkadaşlar. Neredeyse Xavi'yi kaybediyorduk. Çok kötü oldu. Neyse Bellerin'in dediğim gibi hem Bellerin yedeği var hem Kyle Walker var. Hangisini oynatırım bilmiyorum ama bakacağız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Harika bir maç oldu. Gerçekten muhteşem bir maç oldu. Mutlaka videoya like atın dediğim gibi düşüncelerinizi yorumlarda belirtip Discord kanalıma katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.